Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ve bu bölümde güzel bir yerde doğduk. Bu bölümde yine ejderhayı öldürmeye çalışacağız. İnşallah öldürebiliriz. Arkadaşım da yine öyle. Yine öyle yapacağız ama bu sefer böyle kim kazanır değil. Size bazı şeyler göstereceğim burada. Şimdi ilk amacımız tahta toplamak. Şuradan başlayayım. Tahta topladıktan sonra taş. Sonra da bana demir lazım. Kova yapacağım. Kovadan lav bulmaya çalışacağım. O lavdan da portal yapacağım. Nether'e gideceğim. Ama inşallah öbür bölümde Nether'e gideceğim. <clears throat> Bu bölümde Nether portalını yapacağım. Arkadaşlar çok çok insanlar aslında bizim gibi böyle hiç elmas bulayım, elmas kazmam olduğu zaman kırarım. Hiç öyle şeyler yapmıyorlarmış. Gerçekten kolay bir şey buldum. Yakında bir yerde bulursam lav yeri, sınırsız lav yaparım. Oradan da hep alırım, yaparım. Bazılarınız da bu taktiği kullanıyordur kesin. Kesin kullanıyordur. Şimdi girelim bir şuradan. Tahta alalım. Şuradan şunu alalım. Şuradan şunu alalım. Hemen masamızı koyalım. Hemen bir kazma. Bir kılıç. Çubuğumuz kalmamış. Bir tane de balta yapalım. Tamam, şunu alalım hemen. Tamam, aldık. Şimdi şuradan taş toplayalım. Arkadaşlar öbür arkadaşım bayağı ilerlemiş. Ama önemli olan burada şeyi öldürmek. Ejderhayı öldürmek. Yani ne kadar elmasın olsa bile yani ejderhayı öldüremezsen bitti. Şimdi kazalım. Hemen şuradan bir taş kazma yaparım. Bakayım ne kadar taş olmuş. Yeter. Hemen gir. 2 dakikada hemen yapacak. Hoppa. İşte bunu burada çok seviyorum. Hemen basıyorsun üstüne alıyorsun. Hızlıca bir şey. Şimdi inşallah bir yerde lav bulunur. Bir de bir ocak yapalım. Şuradan bir toplayalım şunlardan. Tamam. Ben de şunlardan bayağı bir toplayayım.
Bekleyin bir bakayım kaç tane olmuş. O yeter şimdi. Bazı <clears throat> şeyler daha yapacağım. Şuraya koy, şuraya koy. Şuradan çubuk al. Bir tane şundan yap, bir tane daha. Bir tane şundan yap. Bir tane de kılıç yap. Tamam. Şimdi bu tahtaları yedek olarak koyacağım. İki tane kazmam oldu. İyi oldu bu. Kazma ihtiyacım oluyor hep. Şunu daha alalım. <clears throat> Unutmayalım. Şimdi lav. İlk bir demir bulalım biz. Şimdi bu buralarda demir bence bulamayız. <clears throat> İnşallah ama bulabiliriz demir. Buradan azıcık çıkmak istiyorum. Böyle güzel fazla fazla demire de ihtiyacımız yok. Ya do var. Yani tabii ki var. Zırh yapacağız ondan. İnsanlar zırh yapmadan bile öldürüyor. Yani aslında fazla bir zorluğu yok. Tek yayımız olması lazım. O iyi olur. <clears throat> Tabii Nether'e gitmemiz lazım. Blaze öldürmemiz lazım. Enderman öldürmemiz lazım. Onları inşallah halledebileceğiz. Çıkalım. Bakalım şuraya. Kazmaya boş boşuna yapmadık. Şöyle şöyle. <clears throat> Şuraya da bir kıralım. Tamam, kırdık. Oo, burada bayağı bir karpuz var. İnşallah. Bunları da ekeceğiz. Bu taraflarda çok karpuz oluyor. İşte bu iyi oldu. Yemek açlığımızı giderir. <clears throat> Ama güzel bir köy de bulmak istiyorum. Köy bulursam aslında iyi olur. Oradan ihtiyaçlarımı karşılarım. Sonra oradan karpuz ekerim. Ama yine de böyle ev yapmaya gerek yok. Oradan bir evlerden birisinde yaşarım. Burada tünel bulduk. Hemen demir var mı? Aa, şimdi şey yapmamız lazım bir de. <clears throat> Ocak yapamıyor mu? Yapabiliyorum. Ha, şunu koyayım, öyle yapabilirim. <clears throat> Ocak yapalım. Ama bence dur bekle, koy buraya. Şunu bir pişir şunu. Bunda fazla gitmesini istemem aslında, bekleyin. Bence kılıç tahta işe yaramaz. Koyalım bari. Bunlardan <clears throat> pişene kadar ben şunu alayım. Sonra çubuk yapayım. Çubuk bayağı bir. Bir tane yapayım bile. Şuradan devam edeyim. Onlar pişerken. <clears throat> Ay bu ne? İnşallah burada bir şey buluruz diyecektim. Yok. Ha, şurada kömür varken alayım. Meşale daha fazla yapabiliriz.
Arkadaşlar bu bölümümüz 10 dakika olacak. Fazla uzun olmayacak. Sizin destekleriniz bize çok önemli. İnşallah desteklersiniz bizi. Hemen daha fazla. 27 bence yeter. İşte kıralım. Şunu da alalım. Çıkalım. Dur, baltayla direkt alalım. Uzun sürüyor çünkü. Şöyle bir tane de meşalemiz. Çıkalım. Burası gereksizmiş. <clears throat> Bunun yanında bir yerde de köy bulsak çok güzel olur. Şöyle. Oo, bura iyi galiba. Ya da tünel var zannettim. Var mı? Yok mu şimdi? Bekle. Nereye gidiyor? Boş. Bir yere gidiyor zannettim. Burada bayağı bir bambu var. Her yer bambu. <clears throat> Oo. Buradan kısalttırma yok mu ya? Şuradan çıkalım bari. Çok dolu çünkü her yer. Şuradan, şuradan şöyle şöyle çıkalım. Ha, çıktık bile. Oo, orada tüneller gördüm galiba onlar. Lav da bulabilirsek inşallah bir yerde. Yo, burası şeymiş. Acıkmışsın. Şuradan bir yiyeyim. <clears throat> Karpuz yiyeyim. Tamam. Burası da fazla bir şey değilmiş ya. Devam gidelim. Bu bölümde portalı yapmak isterim tabi. İnşallah yapabiliriz. <clears throat> Arkadaşlar lütfen bize yardım edin. Yani gerçekten çok ihtiyacımız var sizin yardımlarınıza. <clears throat> Yani nasıl diyeyim? İlk attığımız bölümlerde iyi geldi ama sonradan daha fazla azaldı. Siz bize daha fazla <clears throat> abone atarsanız ya da <clears throat> daha fazla izlenme olursa biz daha size kaliteli videolar sunmak isteriz. Oo. Arkadaşlar ben buradan kurtulmam lazım. Çok çok bambu var. Ve bu bambular da çok hiç sevmem ben. Her yeri durduruyorlar. Burası da bambu ve akşam olacak biraz sonra. Şura bari mağara ki orada hadi olsun ya. Şu koyalım bir tane. Hadi lütfen olsun. Zombi çıkmasın şimdi karşımıza. Aa, üf. İşte böyle mağaraları hiç sevmiyorum. Böyle mağaralar çok kötü. Ya yine acıkmışsın. Minecraft'ta da ne fazla acıkıyor.
Şöyle. Şöyle. Oo, çıktım tamam. Bunları asılabiliyor musun? Aa, akşam oldu. Tüh. Akşam oldu arkadaşlar. Galiba bu videoda yapamayacağız. Çünkü çok dolu. Arkadaşlar eğer istiyorsanız yani ben şimdi videoyu durduracağım. Ve sonra sabah olduğu zaman geriye açacağım. Ay git. Şu ha tamam. Arkadaşlar geriye geldik ve ay şey zannettim. Karpuz zannettim. Ben niye bu kadar acıkıyorum? Ne ya? Yeter. Arkadaşlar sabah oldu. Şimdi ne yapacağım? Ben köy bulmak istiyorum. Bu aralarda köy olsa çok güzel olur. Keşke olsa. Aa, burada kedi var. Aa, iki tane kedi yavrusu var. Of. Bir şey de bulamıyorum. Doğru düzgün mağara da bulamıyorum. Hadi köy olsa güzel olur. İnşallah olur yani arkadaşlar. Hadi lütfen. Oh, hayır, suymuş. Lav zannettim. Ama bu taraflar daha fazla şey var galiba. Su. Su her yerden bulabiliriz. Önemli olan bize lav. Lav önemli. Oo, karpuz dolu burası ama şimdi yürümek istiyorum. İlk lav bulmak istiyorum buralardan. Ya da köy. Önemli olan köy. Demir. O siyah bir şey gördüm orada. Hani mağara buldum arkadaşlar. Çok iyi. Yarık. Arkadaşlar. Yarık buldum. Buradan bir elmas bulunmaz mı? Lavda buldum. Oo, yaşadık. Bu bölümde galiba yapabileceğiz. <clears throat> Şimdi şurada inşallah su da akıyordur. Zıplayabilelim. Burası akıyor galiba değil mi? Aa, su akmıyor. Ya bize önemli olan zaten su. Suyla şey, lava. Şurada su akmıyor mu? Allah Allah. Bir şeye sevinelim dedik, su akmıyor. E bari bir yol yapalım aksın buraya. Ama nereye kadar akacak ki? Yakınlarda bir yerde olsa bir bakayım. Yok, o da yok. O zaman yapamayacağız. İndim aşağıya.
<clears throat> Şu kazmamı alayım. Eyvallah, seni gördüm, gel buraya. Allah! O nasıl arkama geçti hemen? Hocam hayır, ölmek istemiyorum. Bir şey yiyeceğim. Hadi hemen. Çok az canım kaldı. 3. <clears throat> Şimdi şurada bir güzel şurayı kapatalım. Kapatalım, kapatalım, kapatalım ve kapatalım. Daha sonra alırız. Heh, demeyelim. Oo arkadaşlar buldum. Oo. Arkadaşlar yaşadım ben. Buradan kesin şey de bulurum ben. Elmas. Ya her yerde şey var ya. Bu ne? Git. Gel, gel. Gel sen de bir de gel. Gel. Ne oldu? Böyle gelemezsin işte. Creeper nedir ya? Şimdi nereye gidelim? Buraya mı? Şuradaki bir demirleri toplayayım. Demir önemli bize kova yapmak için. İnşallah. Eğer diamond bulursak şeye gerek yok. O dediğim taktiğe gerek yok. Ama bu galiba yukarı çıkıyor. Bana aşağı giden lazım. Heh, böyle. Oo, burayı kapatmışlar. İnşallah meşalelerimiz yeter. İyi gidiyor bu arkadaşlar. Bekleyin. Şuradan gidelim. Burası nasılmış? Devam. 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 Buraya geldik. Arkadaşlar ben galiba kaybolacağım. Ey. Yukarıda bir şey gördüm ben. Işık var. Bekleyin. Lav mı ki acaba? Çünkü yukarıda ışık gördüm ben. Aa, galiba lav değil. Ha. Yine aynı yere geldim. Şuradan gidelim. Bildiğin hem de nasıl gidiyor ya? İskelet git. Lan öldürecek beni. Kaç. Kaç lan. Ondan nasıl geldin? Oh, su bulduk. Vallahi <laughs> kaydırak gibi. Allah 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 Allah. Ne ya? Son kaldı. Bu da sonuncuydu. Arkadaşlar. Bekleyin hemen. Çok çubuk. Bütün şeyi çubuğa vereceğim.
Şöyle hemen 4 tanelik yapalım. İnşallah bu bizi elmasa götürür. Ama bu nasıl maden? Arkadaşlar, bu nasıl maden? Aa, galiba bulduk. Galiba bulduk arkadaşlar. Hayır. Ben bu kadar yol bunun için mi gittim? Üf ya. İşte böyle sonuçlar olduğu zaman kızıyorum. Galiba bu bölümde bulamayacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Ve desteklerinizi sunarsanız bize mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.